Öyle mi? Masaları var. Evet. Ben söylerim. beş altıdan on tane gönderelim. Bir tek kiradan mı? Yok. Emlak daire başkanları söylüyor.
Şeyde başkan görüştüm.
Yine hazineden ben Büyükşehir Belediyesi'ne tahsisini isteyelim buranın. Başkan merhaba, hayırlı Ramazanlar.
Sağ olun.
Başın sağ olsun. Merhaba, nasılsınız? Merhaba arkadaşlar. Yani tarihi kentlere gittik. Yurt dışındayız belediye. Olacağız. İki, üç, dört kere belki Toki'de yani başka yani yoğun. Siz de nasıl toparlıyorsunuz, çalışıyorsunuz?
Hoş geldiniz.
Ama temel problem anlayış. Yani Batı'da bu değişti.
Tamam, ben e, o zaman sen Remzi Bey'e imzalat.
Yani Batı belediyelerinde artık belediyelerin bir iş kulu olmadığı, istihdam yeri olmadığı, hizmet yeri olduğu, herkese karşı sorumlu olduğu anlayışıyla
Zeynep Hanım imzalasın o zaman. Zeynep Gelmiş. Bizde yeter ki sen
orada rahatlayacak, orada bir de bu yanda.
Su işleri bu tarafta da falan
Tamam. Hani abone işini, sistemi nereye kuruyorsun?
o çarşıda.
Canlar sağ olsun.
Yani bir harita çiz. Yarın ölüm var, kalım var. Bu sefer sen gidersen.
Abone sayısını katlayacağız. İnşallah. İnşallah. Her mühendisliğe vereyim yapsın. Her mühendisliğe mesela söz verdim. Yani bugün Viranşehir temsilcimizle, meclis üyelerimizle, ilçe başkanımızla Viranşehir'de incelemelerde bulunduk. Şuski'deki durumumuzu gözden geçirdik. Büyükşehir'in hizmetleriyle ilgili yaşanan sorunları masaya yatırdık. Verimli bir ziyaret oldu. Viranşehir Belediye'mizi ziyaret ettik. Meclis üyelerimizle beraber taziyelerde bulunduk. Ee, güzel bir ziyaret oldu. Hayırlı olsun diyorum. Eksikliklerimizi kısa sürede tamamlayacağız el birliğiyle. Peki kadro nerede? Ha, bu dağıtımda senin. Evet. Sen